Haberleri açın. Ben haberleri izlemek istiyorum. Olmaz Niloya. Biz çizgi film izliyoruz. Ama ben haberleri açmak istiyorum. O zaman biraz bekle şu çizgi film bitsin de öyle izleyelim. Niloya bu yaşta çok yeni bir kişilikmişsin. Evet, haberleri izlemek istiyor. Küçükken haberleri izliyormuşum. <laughs> Ya hadi rakip. Hadi. Hadi. Yak şu şeyi. Hmm, neydi senin adın? Örümcek çocuk. Örümcek çocuğu. Cuphead. Cuphead beni dinle bak. Beni kimse yenemez biliyor musun? He, şimdi yenilirsem gülerim sana. Dur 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 dur. Şimdi yeneceğim. Görürsün. Çok beklersin. Hadi rakip. Ay rakip diyorum rakip. Ya Gumball senin yüzünden ya. Ay Gumball diyorum örümcek çocuk senin yüzünden ya. Senin yüzünden sesim de gitti. Dur şu goblin fıçısını şuraya da atayım da. Hadi bir şeyler göndersene, ne bekliyorsun baby? Oo, yavru ejderha yollayayım. Evet aslanım baby. Yak şu örümcek çocuğu, ben onu hiç sevmezdim. Heh. Ha bak yıkıldı. Baby bir şeyler yap lütfen. Şurayı böyle çok fırlatayım. Hoppa. Bunu yollayacağım mecburen. Sonra bunu yollayacağım. Dur şöyle. Hadi Cuphead, Cuphead baby yenemez. Cuphead baby yenemez. Benim adım Fincan Kafa ve Fincan Kafa e, o yener derse yener. Hadi baby bitir onun işini. Şuradan da bir mini Pekka gönderdim miydi? Hadi baby bir şeyler yap lütfen. Hadi ne olur. Şuraya da goblin sattım mıydı? Hayır. Baby yenildi. Nasıl? Haha Cuphead. Nasılmış senin babyyle pimpon topu gibi oyun oynadım bak. Olsun, diğerlerini alamadım ben. Hmm, aynen ya. Üf. Ya bir şey söyleyeceğim. Şey Gumball, Gumball abi. Ne oldu? Ne oldu Cuphead? Ya şu Gumball yensene.
Yok ya, ben yenerim onu. Yenemezsin Gumball. Ama iki iki savaş yapacağız ve iki iki savaşta çok şanslısın. Eskiden bir iki ay önce oynadık. Hep ben kazandım. Görüşelim o zaman. Hızlı maç gönderiyorum. Tamam. Bu arada ismimi değiştirdim he. Siz de ikide bir isminizi değiştirip değiştirip duruyorsunuz. Aynen, ben her zaman ismimi değiştiririm. Değiştiriyorum ki beni kimse tanımasın. Yani kötü insan klanımı çalmasın. Ben çok ünlüyüm ya. Tabi tabi. Gönderdim. Ne olur bana denk gel. Ben ismimi yazdım. Bakalım denk gelebilecek miyim? Ayarlardan yazılıyor. Hadi. Ay. Hadi. Hadi Gumball abi yen. Bak şimdi kızmalara başlıyorum bile. Hemencecik yolladı. Sen kimle oynuyorsun? Ben şeyle e, örümcek bebeğin hesabı. Örümcek bebek benim tabletimden oynuyor. Örümcek bebek benim tabletim yok. Ne senin tabletin ya? Ha, örümcek bebek. He, sen kartlarını değiştirmişsin yine ya. Evet. Cowboy bastır. Tamam tamam. Hadi be. Ama kartları daha güçlü. Haksızlık, kartları daha güçlü, kartları daha güçlü. Hayır, öyle bir şey hayır. Bana ne? Haksızlık, büyük haksızlık. Kartları değişik onun. Dur dur ya. Ama olmaz ki sen sekizinci seviyesin. Ben daha üçüncü seviyedeyim. Örümcek bebekle birlikte oynuyorum. Hadi örümcek bebek. Onun güçlü karakterleri var ama yine de yenelim. O. Ama onun canı çok azaldı. İnanamıyorum. Eğer karşı kule giderse var ya ağlarım he. Senin kulen gitti. O bayağı azaldı. Hadi be, gitti kule ya. Oo. Ya hadi örümcek bebek ya, iyiydi. Örümcek bebek bak sen de hiçbir alt edemeyiz böyle ya. Örümcek bebek gitmiş ve bu tamam yaz ki ben güçlüyüm yazmış ya. Bir de sen güçlünün tekisin işte. Güçlünün tekisin. Ya bebeğe bir şey demesene, benim oyuncularım güçlü sadece. Sen kimle oynuyorsun ki? Söylemem. Niye söylemiyorsun? İnatçı, inatçı keçisin, inatçı keçisin. Aa, güldüm sana güldüm. Ben şeyle e, Adik'le oynadım. Sadık, Sadık abiyle. Sadık abi bu oyunu nereden bilecek ya? Sen kesin hile kurmuşsundur.
Neyse çocuklar, biz çizgi filmimizi izleyeceğiz. Hatta dur dur ee, gitme gitme Gumball. Bir el daha oyna, çok zevkli oldu. A- aynen aynen, bir el daha oyna. Hatta dur, bu sefer Niloya oynasın. <laughs> Seni yendim, bu küçücük kızı da yenerim herhalde. Ben ismimi yine değiştirdim. Klanımı çalmayın. Of. Klan çalmamak için hırsızlar gelip almasın klanını diye adını değiştirmiş. Bak bak, Çince koymuş. Niloya yen şunu, tamam mı? Oo, hiç merak etme, ben onu zaten yeneyim. Sen kimle oynuyorsun ki? Şeyle, Cuphead'le. Cuphead neden Gumball'a saldırıyor? Olsun, Niloya çok tatlı bir kız. Onu seviyorum. Bak bak, yine karakterlerini değiştirmiş bu ya. Her oyundan sonra karakterlerini değiştiriyor. Senin karakterlerin böyle değildi ki. Aa, kulemi aldım. Niloya, Niloya. Oynarım doya doya, ne olur. Yen şunları. Yen şu kediyi. Bak geliyorlar. İyi, onu yolla. Eyvah diyor. Niloya çok sinirlendi. Kimle oynuyorsun ki? Cuphead'le dedim ya. Bak Niloya, ben robotumu yolladım. Hadi be, kulemizin biri gitmiş. Yok abi ya, ben kulemi götüreceğim. Ha götürme götürme. Bari elimizde kalsın. Bak attım ben onu. Ben de attım. E bu saatte sonra kazanırsak var ya, büyük helal yani. Tamam, şu kule gitsin de. Aa, kendini kalemize bomba atınca bir şey olmuyor. He. Aynen öyle bir şey var. Yalnız Gumball çok güzel oynuyor ya. Gumball kimle oynuyor ki? Yine Sadık abiyle oynayıp kazandım. Öğren de gel Niloya. Hayır ya, hayır. Tamam, seninle oynamam. Sen rakibi tut. Rakibi yeneyim o zaman bari. Onu da yenemezsin. Sen o sincap oynasın. Sincap'ı da yenemezsin. Görüşürüz. Hadi rakip. Rakip kim gelecek acaba? Uf, Amerikan çıktı. Yok, Amerikan, İngiltereli çıktı. İngiltere çok iyi oynuyor. Seni mahvedecek. Şimdi biz İngiltere ülkesinden geçmiş adamız. Bir tane İngiltereli adamdan mı korkacağız? Çok beklersin. Hadi ne?